Bodrum Engelliler Sağlık Vakfı öğrencisi Hasan Tabak bir aracın çarpması sonucu hayatını kaybetti. Kaza Gümüşlük Mahallesi'nde meydana geldi. Turgutreis Gümüşlük yolunda seyreden 48 BP 123 plakalı hafif ticari araç, iddiaya göre karşı yönden gelen araca çarpmamak için sağa manevra yaptı. Araç manevra sonucu yolda arkadaşıyla birlikte yürüyen Hasan Tabak'a arkadan çarptı. İhbarın ardından 112 Acil Sağlık ve jandarma ekipleri geldi. Kazada Hasan Tabak'ın olay yerinde yaşamını yitirdiği belirlendi. Cenazesi ön otopsi için Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Araç sürücüsü TT ifadesi alınmak üzere karakola götürüldü. Bodrum Engelliler Sağlık Vakfı'nda seramik öğrencisi Hasan Tabak'ın 9 yaşındayken kamyonun çarpması sonucu %70 engelli kaldığı öğrenildi.
Arabanın bana çarpmasıyla hatta çarpmayı bırakın, araba benim üstümden geçti silindir gibi, sağ tarafımı komple ezdi. Yani üstümden geçti. Üstümden geçmesiyle elim ve ayağım ters döndü benim. 3-4 ameliyat geçirdim.